Hava Atışı'ndan herkese merhaba. Bu hafta Euroleague ve N B A kısmını birleştirerek karşınızdayız. Euroleague'de haftanın en önemli karşılaşmasını, bir Türk derbisini geride bıraktık ve Fenerbahçe Beko Anadolu Efes'i deplasmanda seksen sekiz yetmiş dokuzda geçti. Bu maçla alakalı genel değerlendirmeyi tabii ki sevgili Mete Aktaş'la beraber yapacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Erdi.
Hem takım üzerinden hem oyuncu performansı üzerinden bir değerlendirme alacağım ama geçen hafta burada aynen şu cümleleri kurmuştun. Bundan bir ay önce konuşsak belki hani çok daha başka bir maçı konuş, konuşabiliriz ama Fenerbahçe Beko bugün çok daha farklı bir takım halinde, daha takım olduğunu söylemiştin. Bu konu üzerinden de maça genel bir giriş yapabiliriz.
yüzde elli bir Fenerbahçe kazanır demiştik. Gerçekten de Fenerbahçe e, çok iyi bir oyun ortaya koyarak e, ilk dört hafta gösterdiği performansın üstüne bir kez daha koyarak Anadolu Efes gibi son iki sezonun şampiyonu, ezeli rakibinin senin de bahsettiğin gibi Cumhurbaşkanlığı Kupası maçında açıkçası sürklese olduğu bir takım karşısında çok net bir galibiyet aldı ve bir kez daha Fenerbahçe'nin doğru yolda olduğunu gördük. Ee, hani Fenerbahçe kusursuz fırtınası devam ediyor. beşte beş oldu. Takım iki bin on üç on dört sezonundan beri ilk kez beşte beş yaparak başladı. Olympiakos'un da kaybetmesinden sonra tek namağlup takım olarak yola devam ediyor. Şimdi maç öncesine geri dönersek, iki takımı işte değerlendirirsek, genel tabloyu şöyle bir bakarsak işte Anadolu Efes'te Cumhurbaşkanlığı Kupası'ndan sonra normal sezona başladığı Kızıl Yıldız maçında biliyorsun böyle bir takım galibiyeti yetecek kadar oynadı demiştik. Arkasından yine zorlu maçlar oynadı biliyorsunuz. Üst üste Monaco deplasmanı, yani çok zorlu bir deplasmanda kaybetmişlerdi. İşte çift maç haftası vardı. Çift maç haftasında hatta üç maç haftası dedik ona. Çünkü işte Valencia'yı kaybettiler içeride, ardından Alba Berlin'i yendiler. Ama hemen peşinden biliyorsun Bursa ile deplasmanda karşılaştılar. Çok zor bir maçtı. Bursaspor karşısında da yine alınan bir mağlubiyet vardı. Zaten sezon başından beri Larkin'in yokluğu var biliyorsun. Bir de bu maç öncesinde Beaubois'nın sakatlığı tabii çok ciddi bir e, olumsuz etki yarattı Anadolu Efes kısa rotasyonunda. E yine baktığımız zaman işte maç öncesinde en büyük soru işaretlerinden biri Micic ve Clyburn üstüne binen o yoğun oyun süresinin, yani maç başına ikisi de otuz beş dakikanın üstünde süre alıyor. Acaba Fenerbahçe karşısında o sert savunma karşısında e, bir sıkıntıya neden olabilir mi yine? Yine düşünüyorduk ki bu şekilde de oldu. Özellikle Clyburn üzerinde az sonra da değiniriz. Clyburn gerçekten çok etkisiz bir maç oynadı. Fenerbahçe ise dediğimiz gibi üstüne koya koya e, Cumhurbaşkanlığı Kupası'ndan beri ilerleyen bir Fenerbahçe var. Itoudis geç katılmıştı takıma. İşte keza aynı şekilde Calathes e, Eurobasket'ten dolayı geç katılmışlardı. Ama takım bir araya geldikten sonra sadece Bjelica eksiği var biliyorsun. Ee, onun da bir, bir ay daha oynaması beklenmiyor. Itoudis'in o oyun felsefesini Fenerbahçe sahaya çok kısa sürede yansıtmaya başladı. O savunmadan kaynaklı e, hücumda topu paylaşan o oyun stilini e, çok kısa sürede oyuncular e, bir araya gelerek, bir sinerji oluşturarak E, bunu yansıtmaya başladılar ve arka arkaya galibiyetler geldi. İşte baktığın zaman bireysel performanslarda işte biliyorsun Calathes'in bir çıkışı vardı. Nigel Hayes'in çıkışı vardı. E, yani Fenerbahçe'de her oyuncu, Wilbekin keza aynı şekilde üstüne koya koya Fener, e, Anadolu Efes maçına kadar geldiler. E, o yüzden de yüzde elli bir favorisi olarak göstermiştim e, Fenerbahçe'yi maç öncesinde.
Buradan aslında yine oyuncu performansları üzerine de devam edebiliriz. Sen e, Nigel Hayes'ten de bahsettin ama Guduric için mesela bu maçta özellikle ilk iki periyotta Wilbekin'le beraber çok fazla ağırlığını koyduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü periyotta Carsen Edwards'ın e, çok etkili bir oyunu vardı.
Evet.
Zaman zaman zorlama tercihler yaptı ama yine de e, maçın belki hani gitgelli <clears throat> maçtan Fenerbahçe Beko lehine dönmesinde önemli paya sahipti.
Kesinlikle.
Oyuncu performansları üzerinden de aslında birazcık değerlendirebiliriz maçı.
E, Valla Guduric dediğin gibi bir kere bu maçın kilit isimlerinden biriydi. E, hem e, topu yönlendirici olarak hem skor anlamında e, Fenerbahçe'de çok önemli işlere imza attı. on dokuz sayı kaydetti yanlış hatırlamıyorsam. Yani Fenerbahçe'nin zaten en büyük artılarından biri Anadolu Efes'e göre işte dediğim gibi Micic'in tek başına kalması, Beaubois'nın sakatlığı, Larkin'in sakatlığından sonra e, hani topu yönlendirme anlamında Micic ve Clyburn'un eline bakması Anadolu Efes'in, bench'ten yeterli katkıyı alamaması Anadolu Efes'in, e, Ergin Ataman biliyorsun Elijah Bryant'ı kullandı maçta, Doğuş Balbay'ı kullandı. Hani Burhan sanırım çok kısa süre aldı. Yani hiçbir oyuncusundan verim alamadı. İstediği verimi alamadı. Doğuş evet savunma tarafında zaten çok iyi bir performans ortaya koydu. on yedi on sekiz dakika oyunda kaldı Doğuş ama onun da hücumdaki biliyorsun hücumda ön plana çıkan bir oyuncu değil. Hatta Fenerbahçe riske etti çoğu zaman Doğuş'u. Her ne kadar bir tane üçlük atsa bile. Ama Fenerbahçe'nin en büyük artısı bu. Yani e, baktığın zaman Wilbekin, Calathes, carsenedwards, Marko Guduric. Topa dört tane yöre, yön verebilen oyuncusu var. E, hatta yan olarak baktığın zaman Dyshawn Pierre'i bile buraya ekleyebiliriz. Ki bu arada uzun vadede ben bu rotasyona bir şekilde girebileceğini düşündüğüm Şeyhmus Hazer'i de buraya ekleyebilirim. Bu maçta da üç oyuncu sıra aldı. Senin dediğin gibi. Önce Wilbekin sahneye çıktı. İlk çeyrekte kafa kafaya giden bir maç vardı. yirmi yedi yirmi altı Anadolu Efes üstünlüğü vardı hatta. O maça başlangıçta Wilbekin ilk ateşi yakan isim oldu Fenerbahçe hücumunda. İkinci çeyrekte Guduric sahneye çıktı. Belki e, hani oyun kurucu olarak oynadığı birkaç e, dakikada çok iyi oynamadı ama e, ikincil orada e, hücumdaki parça olarak e, oynadığında attığı üçlüklerle fark yarattı. Ki e, üçüncü çeyrekte de carsenedwards çıktı sahneye. Yani her birinin bıraktığı noktada bir oyuncu mutlaka devreye girdi. Son bölümde de e, hatta maçın son iki üç dakikasında da Fenerbahçe biraz Anadolu Efes'e yakalanır gibi olduğunda da Nick Calathes bu kez sahneye çıktı. Yine Fenerbahçe'yi sakinleştirdi. Takımı bir toparladı ve bitiriş hamlesinde Calathes'in e, oradaki yöneticiliğiyle, yönlendiriciliğiyle yaptı. Sarı lacivertler. Yani genel olarak Fenerbahçe için dediğim gibi çok pozitif bir galibiyet oldu.
Yani o dört maçın üstüne Anadolu Efes gibi gerçek bir testi de başarıyla geçti Sarı Lacivertler. Şimdi Barcelona oynayacaklar. Yine çok zorlu bir deplasman olacak tabii.
Peki abi sence Fenerbahçe Beko Anadolu Efes karşılaşmasında kilit istatistik neydi?
Valla üç sayılıklar, üç sayı isabeti burada çok kilit bir istatistik olarak ön plana çıktı bu maçta. Şimdi bakıyorum Efes maçına kadar yüzde otuz yedi nokta sekiz isabetle oynamış Fenerbahçe ama yirmi altıda on dörtle oynadı. Yani yüzde elli üç nokta sekiz gibi çok yüksek bir üç sayı isabetiyle oynadı Fenerbahçe. İşte Wilbekin, Guduric, carsenedwards hepsi adeta alev alev yandılar bu maçta. Ki hani şöyle bakmamak lazım. Yani geldiler, her eline geleni attı girdi. O top mutlaka bir dolaştı, içeri girdi, dışarı çıktı. Hep bir set üstünden oynadı Fenerbahçe ve o üçlükleri hep Efes'i e, terste bırakarak buldu. E, Efes'in savunması denge, savunma dengesini bozarak buldu. Bunu da bence altını çizmek lazım. Hani şöyle bakıyorum, dediğim gibi üç sayılıklar, çünkü iki sayılıklarda Fenerbahçe kırk dört kırk, e, serbest atışlarda on bir altılık üstünlük kurmuş. üç sayılıklar burada çok ciddi bir fark yarattı Fenerbahçe lehine.
Evet, ben de yanılmıyorsam yüzde elli dörtle oynadı üç sayılıklarda.
Evet, evet. elli üç nokta sekiz.
Ee, bir de abi yani oyun belki hani Efes biraz canlanır gibi olduğu her an dış atışlarla Fenerbahçe maçı çözmeyi bildi. Özellikle üçüncü periyottan itibaren yavaş yavaş oyun yine git gele dönerken orada dış atışlar belirleyici oldu. Ee, Carsen Edwards'ın üçüncü periyotta ciddi bir performans katkısı var bana göre ama zaman zaman da aslında zorlayıcı, yani zorlama hücumlarda görebiliyoruz. Yani bu biraz duygusal tercih mi?
Hı hı. Bu oyun oyun yapısı. Yani oyun stili bu zaten. Ya dışarıdan üçlükler veya işte içeri penetrelerle, agresif penetrelerle potaya giderek bulduğu sayılar. Bunu N B A'de de yapıyordu, N C A A'de de yapıyordu, G League'de oynadığında da yaptı. Ama burada Avrupa'da e, o istediği faulleri alamıyor. O biraz daha burada sertlik dozajı e, farklı olduğu için, e, fiziksel müdahaleye biraz daha izin verildiği için ona bir adaptasyon sürecine e, ihtiyacı var. Zaten en büyük ihtiyacı Carsen Edwards'ın zaman. E, hücumda artık dış atışlarda yavaş yavaş bir ritim yakaladığını görüyoruz. Biraz da bu driver'ları çözebilirse, burada biraz da bitiricilik anlamında e, bir kademe daha kendini yukarı çekebilirse e, çok daha olumlu e, bir oyuncu olarak Fenerbahçe rotasyonuna dahil olacaktır. E, şu anda bir öğren, öğrenme aşamasında Carsen Edwards. Yani Avrupa basketbolunu tanıyor, Fenerbahçe'yi tanıyor. Sonuçta kolay değil. Yani o N B A basketbolundan, Amerikan basketbolundan e, buraya gelmek, buraya adapte olmak, Avrupa basketboluna adapte olmak hiç kolay değil. Her oyuncu e, sıkıntılar yaşıyor. Carsen Edwards da bu sıkıntıyı yaşıyor ama ben iyi yolda olduğuna inanıyorum.
Bir de aslında e, hiç konuşmadığımız Bjelica faktörü var. Bjelica geldiğinde, bu takım adapte olduğunda ve katkı vermeye başladığında Fenerbahçe Beko Bjelica ile nerelere gidebilir?
Tabii Bjelica nasıl dönecek? Nasıl bir Bjelica göreceğiz? Bu çok büyük bir soru işareti. Yani insanlar biraz şey, e, Bjelica'yı e, işte Fenerbahçe'den ayrıldığı zamanki Bjelica olarak görüyor. Ama fiziksel olarak daha kalınlaştı, daha yavaşladı. E, artık otuz dört otuz beşine yaklaştı. Yani hala çok büyük bir oyun zekasına sahip. Fenerbahçe'de çok ciddi artılar getirecektir. Ama sanki Bjelica gelince Fenerbahçe doğrudan bir Final Four adayı olacakmış gibi bir e, algı var. Bence bu yanlış. Bjelica da zaman içinde bu takıma adapte olacaktır. E, hani oyun zekasını, o dış atışlardaki etkinliğini tabii ortaya koyarak çok büyük bir artı getirecektir. Ama hani bir mucize de beklememek lazım. Biraz sanki öyle bir hava seziniyorum. O yüzden bu cümleleri kuruyorum.
Anadolu Efes özelinde de abi sen de bahsettin. Micic ve Clyburn'e e, binen yük. E, özellikle bu maçta Clyburn özelinde o fiziksel deformasyonu biz artık görmeye başladık. Bu maç özelinde yine Elijah Bryant'le beraber belki dengelemeye çalıştı ama e, şuraya bağlayacağım. Ergin Ataman'ın e, çok dar rotasyonla mücadele etmeyi seven bir e, antrenör.
Evet.
Ama bu maçta e, çok fazla oyuncu denediğini gördük ve çoğunlukla hiçbir e, denemesine de aslında maçında karşılık almadı. Belki de Fenerbahçe Beko karşılık verdi.
İkisi de e, yani Ergin Ataman bir arayışta. O yüzden dediğin gibi hiç Ergin Ataman'dan görmediğimiz bir e, rotasyon paterni gördük. Yani on iki oyuncuyu birden kullandığını biz hani çok hatırlamıyorum. Doğuş Balbay dediğim gibi on sekiz dakika. En son Doğuş'u ben ne zaman on sekiz dakika sahada gördüğümü hatırlamıyorum. Euroleague'de zaten e, yanlış hatırlamıyorsam iki maçta hiç oynamadı. İki maçta yani böyle iki dakika falan oynadı. Bu maçta on sekiz dakikaya çıktı süresi. Ha dediğim gibi verimli de oynadı. Özellikle Wilbekin'in savunmasında hani gerçekten elinden geleni yaptı. Takımı ateşlemeye de çalıştı. Bir lider olarak, takımın kaptanı olarak ama sonuçta onun da dediğim gibi hücumda özellikle sıkıntıları olan bir oyuncu. Çok istikrarlı değil. Bu yüzden de Fenerbahçe onu riske edebildi savunmada. Onun dışında yine tabii Ergin Ataman'ın en büyük rahatsızlığı dört ve beş numara rotasyonundan yeterli verimi alamayışı. Yani Polonara ve e, Mbaye, Mbaye gerçi fena oynamadı. on dört sayı kaydetti ama Polonara yine e, gerçekten kötü bir günündeydi ki kenara geldiğinde de Ergin Ataman onu biraz haşladı zaten. beş numarada yine Ante Zizic'in geçen hafta öneminden bahsetmiştik. Belki bir çıkış maçı olabilir diye. Çünkü Cumhurbaşkanlığı Kupası maçında M V P olmuştu. yirmi iki sayı kaydetmişti. Ama Zizic yine on altı dakikada altı sayıda kaldı. Sırtı dönük oynaması lazım Zizic'in bu Anadolu Efes'in sisteminde verimli oynayabilmesi için ama alçak posta topu inmiyor. Zaten hani Anadolu Efes'in oyun stilinde fazla alçak posta oyunu görmüyoruz. Hani bir Clyburn'un sırtı dönük oyunları. Geçmiş dönemlerde hatırlarsın belki işte şey e, Krunoslav Simon bunu çok yapardı. Ama Zizic şu anda bu sisteme adapte olmuş gibi durmuyor. Olabilir mi? Açıkçası e, hani merak ediyorum ama e, zaman da daralıyor artık. Maçlar evet daha henüz sezonun başı ama hani beş hafta geride kaldı bile işte. E, Zizic şu anda böyle bir uyumsuz arafta kalmış bir oyuncu gibi. Clyburn mesela bu maçta yine otuz yedi dakika sahada kaldı ama sekiz sayıyla maçı tamamladı ki o sekiz sayının da tamamını ilk yarıda kaydetti. Fenerbahçe onu gerçekten iyi savundu. Ne zaman mesela o alçak posta sırtı dönük oyun oynamaya kalksa ikili sıkıştırmayla topu elinden çıkartmayı başardılar. Ya biraz Clyburn enerjisi de artık düştüğünü ben hissediyorum. Yani sahada o e, sanki o ilk maçlardaki enerjisini bulamıyor. Bu işte hani biraz da o çok ağır dakikaların almaktan dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. Yani artık e, Yorgunluklar had safhaya gelmeye başladı ki e, zaten hafta sonu lig maçında da Bahçeşehir maçında da Clyburn'u hiç oynatmadı. Micic de çok az süre aldı. E, yani oyuncular gerçekten çok yoruluyor. Anadolu Efes e, fiziksel olarak da yıpranmış durumda bu süreçte.
Biraz da o zaman izninle abi önümüzdeki hafta, hatta bu hafta oynanacak Euroleague karşılaşmalarına geçelim. Fenerbahçe Beko Barcelona deplasmanına çıkacak. Sezona pek de iyi başlangıç yapamayan Barcelona karşısında nasıl bir oyun beklentim var?
Barcelona iyi başlamasa da şu anda beş maçta yine üç galibiyete sahip. Son olarak da Olimpia Milano'yu yani müthiş bir savunma performansı ortaya koyarak yendiler. İlk çeyrekte yirmi bir sayı, ardından otuz beş sayı yediler. Yani üç çeyrekte inanılmaz bir baskılı savunmayla oynadı. E çok uzun bir takım. E, her pozisyonda çok uzun fizikli oyuncuları var. Fenerbahçe için hiç kolay bir maç olmayacak ama Fenerbahçe çok özgüvenle oynuyor. Kaybetmeyi e, her zaman reddeden bir takım. Bu, bunu da artık bir alışkanlık haline getirmeye başladı. Yani bu D N A'sına yavaş yavaş bu takımın o kaybetmeyi reddetme e, nosyonu girmeye başladı. Ama tabii sonuçta Barcelona gerçekten şampiyonun en güçlü adaylarından biri. İki sezondur da hayal kırıklığıyla sona eren bir e, sezon sonu yaşadılar. Jasikevicius'un üstünde ciddi bir baskı var. Camianın üstünde ciddi bir baskı var. Kolay bir maç olmayacak. Buradan alınacak bir yenilgiyle hani zaten karalar bağlamaya hiç gerek yok ama eğer kazanırsa Fenerbahçe bu deplasmandan bir galibiyetle dönerse bence takımı bir vites daha yükseltebilir moral motivasyon anlamında. Çok değerli bir galibiyet olur ama tabii e, İbre yine yüzde elli birden gidersek yüzde elli bir Barcelona'da.
Anadolu Efes de Bayern karşısında beşte sıfırla başladı Bayern.
Evet.
Ee, aslında belki de hani rotasyon açısından yine elini rahatlatabilecek bir maç olabilir mi Ergin Ataman açısından?
Valla sanmıyorum çünkü Bayern aslında beş maçta beş yenilgi evet ama bu kadar kötü bir takım değil. Geçen sezon bu takım sonuçta biraz zorlasa Final Four'a gidebilecek bir takımdan bahsediyoruz. Ee, kötü de bir başlangıç var. Ee, ilk hafta biliyorsun Fenerbahçe Beko mağlup etmişti. İlk yenilgiyi onlar tattırmıştı. Yani onlar da bir arayış içinde bu maçta da hani kendi saha ve seyircisi önünde yaralı bir Anadolu Efes'e karşı e, ekstra bir motivasyonla oynayacaklardır. Beaubois'nın yokluğu devam ediyor. E, bir on gün daha galiba yok. E, dolayısıyla hani e, Anadolu Efes için çok zor bir deplasman olacak diyebilirim.
Peki Larkin gelene kadar bu oyunun bir tık daha seviye atlaması nasıl mümkün olabilir abi sence?
Yani işte dediğim gibi bir e, şu anda Ergin Ataman herkesi deniyor ama bir türlü o e, katkıyı verebilecek, o istikrarlı katkıyı verebilecek ismi bulamıyor. Bir de üstüne Beaubois'nın sakatlığı tabii çok ciddi bir sıkıntı. Burada kağıt üstüne baktığın zaman kimin görev almasını beklersin? Kimin bir adım öne çıkacağını düşünürsün? Guard rotasyonuna baktığında özellikle. İşte e, Buğrahan'ın. Buğrahan Tuncer'in artık yani yirmi dokuz yaşında oynadığı zaman hani gününde olduğu zaman gerçekten çok etkili olan bir oyuncu ama çok istikrarsız. Dolayısıyla Ergin Ataman ona güvenip de burada fazla bir sorumluluk da veremiyor. İşte elijahbryant aynı şekilde on iki sayı attı Fenerbahçe karşısında ama e, savunma tarafına baktığın zaman Wilbekin sayılarının birçoğunu e, onun savunmasına karşı attı. Dolayısıyla orada öyle, öyle bir sıkıntı var.
E, bir transfer hani olabilir mi? İşte bazı oyuncularla görüşülüyor. Hani e, isimler var ama belki guard rotasyonuna kısa süreli bir oyuncu takviyesi olabilir gibi duruyor Anadolu Efes'te.
Los Angeles Lakers sezonun ilk galibiyetini aldı. beş yenilgiden sonra ilk galibiyet geldi. Bu galibiyetle beraber toparlanma süreci başlıyor diyebilir miyiz onlar adına?
Tabii bunu umuyoruz. Ben de galibiyetin şerefine bugün <laughs> Lakers kıyafetlerimle karşınızdayım. Valla e, tabii e, Lakers'ın birçok problemi var. Şimdi bu alınan galibiyet çok güzel ama Lakers'ın kağıt üstünde kadro olarak baktığın zaman o işte Russell Westbrook, Anthony Davis, LeBron James üçlüsü belki kağıt üstünde çok e, güçlü, çok iddialı ama kadronun geneline baktığında ve bu üç oyuncunun birbirleriyle olan uyumuna baktığında, özellikle e, Westbrook'un Davis ve LeBron'la olan uyumuna baktığında çok ciddi sorunlar var. Özellikle spacing anlamında, çünkü bu takımın en büyük sıkıntısı dış atışlardaki istikrarsızlığı. yüzde yirmi üç, yüzde yirmi beş ile üç sayı atıyor ki yani son yıllarda, son on beş yirmi yıldır bu kadar düşük bir yüzdeyle üç sayı yüzdesiyle başlayan bir takım yok. E, Lakers da zaten işte arka arka yenilgilerle tarihin en kötü başlangıçlarından birini yaptı. iki bin on dört on beşten beri en kötü başlangıcıydı. Denver gibi bir takım karşısında kazanmak da güzel. E, ama Lakers'ın sorunları çok fazla. Öyle bir galibiyetle üstü örtülebilecek tarzı sorunlar değil. Bir çıkış trendi yakalayabilirler mi? Çok zor gibi duruyor açıkçası. Yani Lakers'ın bu sezon istikrarlı bir performans göstermesi bana biraz e, zor gibi geliyor. E, hani bu sezon anca Westbrook bu takımdan giderse <laughs> bir e, oraya biraz daha işte bu alan açacak tarzda oyuncular monte edilebilirse takasla belki o zaman Lakers için yeniden güzel günler, bahar gelmeye başlar ama şu anda Lakers'ın işte iki ileri bir geri böyle gideceğini düşünüyorum.
O zaman bir diğer Los Angeles takımı Clippers'a geçelim. Onlar da şampiyonluk adayı aslında ama arka arkaya dört mağlubiyet.
Evet. Evet, gerçekten yani onların kötü başlangıcı Lakers'ınkinden belki e, daha şey şaşırtıcı. İşte Kawhi Leonard'ın iyileşmesi, Paul George'un yine keza aynı şekilde iyileşip e, güçlü bir kadroyla sezona girmelerine rağmen e, arka arkaya alınan yenilgiler var. Arka arkaya dört yenilgi var. Tabi bu arada sezona evet Kawhi ve Paul George birlikte girdi ama Kawhi Leonard yine dizindeki o e, ağrılardan dolayı şu anda riske edilmiyor. E, son dört maçtır da forma giyemedi. Dolayısıyla bir kez daha zaten sezon öncesinde yaptığımız yayınlarda da Los Angeles Clippers için burada anahtar kelimenin sağlık olacağını söylemiştim. Ee, hani sağlıklı bir Los Angeles Clippers evet çok ileri gidebilir, hedefi olan N B A şampiyonluğuna da ulaşabilir ama bu takım sağlıklı kalabilecek mi? Burada en büyük soru işareti bu. E, şu anda da Kawhi Leonard'ın işte bu e, sezona yine sakat bir şekilde tam e, yüzde yüzüyle başlayamamış olması çok ciddi bir soru işareti Clippers açısından. Ama onlar da bir yerde toparlanacaktır diye düşünüyorum. E, oyuncuların kendileri de söylüyor. Hani biz evet iyi bir kadroya sahibiz ama e, iyi kadro olmamız E, hani sahadaki oyunu e, illa her maçı kazanacağımız veya işte kazanabileceğimiz anlamına gelmiyor. E, hani sahaya bir efor sarf etmemiz, koymamız lazım diyorlar. Şu anda o eforu pek göremiyoruz.
Son şampiyon Golden State Warriors da sezona iyi başlayamayanlardan arka arkaya üç yenilgi oldu.
Evet.
E, bu bir kriz mi ya da bu krizden çıkabilirler mi?
Kriz olacağını sanmıyorum. Warriors bu tarz bir krize e, girecek bir takım değil. O yani çok büyük bir tecrübeye sahip. Sezonun ilk bölümlerinde bu tür düşüşler olabilir. Tabii arka arkaya üç yenilgi gelmesi e, can sıkıcı. Çok kısa süre içinde toparlanacak bir takım. Sakatlık olmadığı müddetçe onlar da bir arada kalmayı başaracaklardır. Sezon başlarken en büyük soru işareti orada hani takım kimyasında bir bu işte Draymond Green ile Jordan Poole'un yaşadığı sıkıntıdan dolayı bir takım kimyasında bir sıkıntı olur mu diye bir soru işareti vardı. Ama onlar da gayet şu anda sahada uyumlu gözüküyor. Yani Warriors toparlayacaktır.
Buradan o zaman yavaş yavaş izninle Doğu Konferansı'na geçiş yapalım. Orada da Brooklyn Nets kötü başlayanlardan ilk altı maçta beş yenilgi aldılar.
Hı hı.
Onların performansını nasıl değerlendirirsin?
Valla yine daha önceki programlarımızda da değindim. Belki de Doğu Konferansı'nın hatta tüm ligin en hassas takım kimyasına sahip ekiplerinden biri Brooklyn Nets. Orada da yine kağıt üstünde baktığın zaman All-Star'lar var, Superstar'lar var, Hall of Famer adaylar var, işte Kevin Durant var. Ama baktığın zaman sahadaki oyun kağıt üstündeki kadro kalitesini yansıtmıyor. Ben Simmons zaten tam bir uyum süreci şu anda yakalamış diyemeyiz. Kevin Durant iyi oynuyor ama tek başına yeterli olmuyor. Kyrie Irving yine bir maç var bir maç yok. Ki onu da daha çok saha dışındaki son dönemde yine hı hı.
Evet, aslında onu da sormak istiyorum. Yani saha dışı olayları Kyrie Irving'in Brooklyn Nets'i nasıl etkiler?
Valla olumsuz etkilediği kesin. Yani çünkü dışarıdaki bu işte en son antisemitik bir filmi promote etmesinden dolayı e, yaşanan bir kriz var. Hem N B A yönetimi hem e, Brooklyn Nets yönetimi Kyrie Irving'i kınadı ama e, Irving ben bildiğim yoldan devam edeceğim gibi bir açıklaması da var. E tabi bu tür e, tartışmalar, konuşmalar takımın da kimyasını olumsuz yönde etkiliyor.
Son olarak da bir skandal daha var. Ee, Josh Primo serbest bırakıldı biliyorsun, bir taciz olayı.
Evet. Evet.
Ee, hem aslında bu konuya da biraz değinebiliriz.
Geçen hafta evet, gerçekten damgasını vuran olaylardan biriydi. Yani lige girdiğinde on sekiz yaşında, zaten on dokuz yaşında çok yetenekli bir oyuncu. San Antonio tarafından on ikinci sırada draft edilmiş bir oyuncuydu. dördüncü yıl opsiyonu da e, hani San Antonio kontratında uzatmıştı. Bu olaydan bir hafta sonra böyle bir skandalın gerçekleşmesi gerçekten büyük bir talihsizlik tabii Spurs camiası açısından. Valla işte bir taciz olayı söz konusu. E, Primo da apar topar e, takımdan uzaklaştırıldı. E, hani saha dışındaki olaylarını çözemezse hani çok yazık olacak bir yetenek olarak ön plana çıkıyor.
Aslında biraz da lejyonerlerimizin performansını konuşalım isterim.
Hı hı.
Dün Alperen Şengün'ün çok iyi bir performansı vardı. Biraz da Alperen üzerinde. Hem yeni sezon beklentisi hem de Alperen'in E, bu sene biraz daha mesafe kat etmesiyle alakalı birkaç yorum alabilirsen.
Alperen biliyorsun e, sezona bench'te başlamıştı. altıncı adam rolüyle başlamıştı ama yavaş yavaş yine ilk beşi e, kapmış gibi duruyor şu anda. Stephen Silas'ın herhalde fikrini değiştirmeyi başardı koçun. E, ilk beş başlıyor. E, iyi de oynuyor. Fena oynamıyor. E, bu sezon evet onun gelişim göstereceği, e, hani kendisini bir kademe daha yukarı atabileceği bir sezon. Genç bir takım tabii. E, Houston Rockets yeniden yapılanma sürecinde olan bir takım. Bu yeniden yapılanma sürecindeki takımların yaşadığı sıkıntıları da yaşayan takım. Çok yetenek var ama e, o gençliğin getirdiği hataları yapıyorlar. Alperen de o hataları yapıyor. Hep birlikte öğrenmeye çalışıyorlar tabii bu süreçte. Dileriz bir adım yukarı atabilir. Yani öne açık şu anda takımın en iyi zaten uzunu. E, dolayısıyla dakikalarını da, da bir e, sıkıntı yok. E, önü açık dileriz o kademeyi geçebilir, bir üst seviyeye atlayabilir. Şeyden de bahsedeyim tabii, Cedi Osman iyi başladı sezona. E, Cleveland da yine doğuda şu anda en formda takımlardan biri. Donovan Mitchell'ın gelişiyle hakikaten bir seviyeye yükselmiş vaziyetteler. E, Cedi de bench'ten önemli katkılarda bulunuyor. Son maçta e, hani çok iyi oynamadı e, galibiyette ama e, genel olarak koç ondan memnun, takım arkadaşları ondan memnun. Cedi de oynadığı basketboldan memnun duruyor. Furkan Korkmaz'dan da bahsedelim. Philadelphia'da çok iyi başlamadı sezona. Furkan da iyi başlayamadı. Rotasyondan da düşmüş vaziyette şu anda. Bu sezon belki ondan da bir adım yukarı çıkabilir mi diye beklerken tam tersi bir e, gelişme söz konusu. Ana rotasyondan düşmüş vaziyette. Çok büyük ihtimalle de Furkan Korkmaz'ı Sixers bir takas malzemesi olarak kullanabilir gibi geliyor sezon ortasında.
Hava Atışı'nın bu haftaki bölümünde Euroleague ve N B A kısmını birlikte değerlendirdik. Sevgili Mete Aktaş'la beraber. Abi tekrardan ağzına sağlık. Videolarımızı beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kal.